<laughs> Ne Tolga'sı ya? Tolga yok artık. Hamdi'yim ben. Muhtar Hamdi. Hatta muhtar Deli Hamdi. <laughs> Sabret Tolga. Artık muhtar olunca sana süitinden bir baraka tahsis ederler. Böyle zırt pırt seni rahatsız eden de olmaz. Hadi bakalım.
Merhaba Hamdi!
<laughs> Geleyim. Merhaba. Şimdi sen fotoğraf için geldiysen kusura bakma, ben şimdi müsait değilim. Şehirden 7 adet huni, 3 adet de pijama takımı sipariş verdim. Ben onları giyerim, o zaman seninle randevulaşırız.
Saçma mı arkadaş ya? Deli misin nesin sen ya?
Dalga mı geçiyorsun?
Daha kısa arkadaş ya. Ya otur bakayım, sen bir şey göstereceğim. Bak şimdi bundan sonra senin basın danışmanın benim, tamam mı? Şimdi bundan sonra bak seçimle ilgili olarak araştırma ve gelişmelerinden, sesleniş ve seslenişten hepsinden benim haberim olacak. Anlaştık mı?
<laughs> Ama niye zahmet ettin? Ben böyle bir kendi kendime konuşuyordum.
Ne zahmeti ya Hamdi ya. Bak şimdi bu benim sana ilk dersim, tamam mı? Bunu kafana iyice sok belli. Ha. Şimdi bir politikacının kendi kendine konuşmaları başkalarına söylediklerinden daha önemlidir. Bunu unutma, tamam mı? <laughs> Aferin sana.
<laughs> Yapma ya.
Tabii.
Bu konuşan deli olsa bile mi?
<laughs> Politika zaten akıllı işi değil ki arkadaş ya. Ne vuruyorsun arkadaş? Deli misin nesin?
Tam zamanında. Veste gel azıcık oturalım şöyle gel.
Şöyle otur. Bak, bu börekleri al, tamam mı? Annem Hamdi için yaptı. Ben de senin için birkaç tane aşırı verdim. Al, sıcak sıcak yersin gari.
Kız ben de deli olsam anam bana da börek yapar gönderir mi acaba? Hı? Ama sana deli olacağım ben. Sana deli olacağım. Kız bir yol öpeyim mi?
Olmaz diyor. Hem daha ben bunları babama götüreceğim.
Ne? Baban içinde mi börek açtırdın? Neden? Anan açmıyor mu babana börek?
Bunlar bir kere börek değil. Bunlar oy pusulası. Hamdi için. Canım o da muhtarlığa aday oldu ya.
Kız gerçek bak. Ya şimdi benim babam da Hamdi'yi destekliyor ama kendi oy pusulası da var. Vallahi bu nasıl iş ben anlamadım. Ya herkesin pusulası şaşmış ha.
Böyle bir ortalık bir karıştı durdu ha.
Hele otur bakayım otur. Kız. Diyorum ki ben de mi acaba muhtarlığa adaylığımı koysam? O zaman belki öperdim seni.
Remzi bak var ya, muhtar da olsan böyle aday da olsan evlenmeden olmaz diyor.
Kız ne var bir yol öpsen kız. Öpeyim.
Yok.
Afiyet olsun gençler. Ya izin verirseniz bir iki soru soracağım, ondan sonra birbirinizi <laughs> böğenizi yersiniz. Bakan mı?
Bak bak bir şey yok bak.
Bak, bak Kerim abi.
Emzi.
Ne var lan?
Şundan bir versene ya.
Bana geldi bunlar bana.
Olsun ben de sana ver azıcık.
Ne mi? Ya al hadi al neyse.
Ha, Kerim abi sen böreğini ye dur.
Dur yavaş in.
Ben giderim galiba, beni evden bekliyorlar ha.
Dur dur, ne güzel ya. Sorular bir sorma.
He?
Şimdi muhtarınız olarak kimi görmek istersiniz? A. Muhtar Halis. B. Tahya. C. Deli Hamdi. D. Ecin Sinik C. Selamlar. E. Beni görün. E.
Aman bu da sorulur mu Kerim abi? Tabii ki B. Tahir'a, babam.
Ben de babamı görmek isterim valla.
Koyun bu bağ mı yoksa normal bu bağ mı?
Bak şimdi bak. Ya bu kızın yanında söyle ne mi canım böyle?
Komşu köyün delisi.
Merhaba Aşık. Merhaba. Merhaba Merdan. Merhaba Kadir. Merhaba Salih. Merhaba Osman. Merhaba Şetkerin. Merhaba Lordum. Merhaba Kocamışla.
Ne oldu Tahir'a? Soluğun mu bitti? Mazotun mu tükendi? Beni gelince merhaba yok.
Ah! Ah! Ha sen burada mıydın burada? İnan hiç farkında değilim ya. Daha doğrusu hiçin farkındayım da senin farkında değilim. <laughs> O kadar ki yoksun.
Tahir'a senin de en büyük yokluğun bu olsun gali. Ne beni bak. Ben de bu Deli Hamdi'nin seçimi için bir anket yaptırdım Jet Kerim'e. Vallahi inanmayacaksın ama bizim bu Deli Hamdi senin önünde çıkıyor. Öyle değil mi Jet Kerim?
Sen öyle diyor muhtar. Ha, yani şu an sonuçlar öyle görse de daha bitmedi anketim, devam edeyim.
İnan bana, inan bana sen çok şanslısın be muhtar. Benim değil de Deli Hamdi'nin önünde olduğun için. Bundan sonra Deli Hamdi ile yarışacaksın çünkü. <laughs> Arkadaşlar, aha buradan beyan ediyorum. Deli Hamdi'nin bütün seçim mesarifleri benden.
Allah Allah! Ya Tahir'a, şimdi senin bu jestinin esbabı mucizesi ne ola ki?
Buna esbabı mucize değil, esbabı mucibe derler bir kere muhtar.
Ya sen beni baksana, sen kimseye boşu boşuna para harcamazsın. Bu da olsa olsa mucize olur. Sen semer vurmayacaksın eşeğin önüne arpa komazsın Tahir. Var bunda bir işgali.
Ne iş olacak ki muhtar? Benimkisi jest sadece. Bak bu da mimik.
Sizin oyunculuk derslerine Cüneyt Gökçer giriyordu galiba. Şu bakışa, şu duruşa bak. Tövbe tövbe.
Bana Senaryoyu zorlama muhtar. Tamam, benim konservatuvardan kapı gibi diplomam var, tamam mı? Yüksek.
Bu eski köye yeni adetler de yani bizi çay sefamızda ne diyor bilesiniz. Ne öyle herkes daha evinde göğünde.
He valla. Seçim telaşımız var ya kız.
Eyvah.
Kız yine kahvede bugün toplantı varmış.
Ama bu seçim kampanyaları da olmasa hayatımız iyice monotonleşecek gari.
Dedikodusuz köy olur mu hiç?
Hiç olur mu kız?
Kız
Aristokrasi.
Aman her neyse işte. O bizim neyimize kız?
Kız olur mu kız? Aristokrasilerde dedikodunun alası var.
Nasıl?
Kız kulis diyorlar adına.
O ne demek kız?
Ya çeşme başında yaptığımızın aynısı işte, anlasana.
Yani biraz daha lüküsü. Bu gizli oluyor. Böyle ulu orta yerlerde olmuyor.
Şu Hamdi'nin adaylığına ne diyorsunuz? Hazır kulis lafı gelmişken kaynatalım edecek.
Ya ben aslında psikolojik olarak Hamdi'yi destekliyorum. Deli meli ama kafası çalışıyor.
Evet. Salih'e şans vermek lazım diyor ama daha kime şans vereceğine karar vermemiş.
Deli Hamdi'ye versin işte.
Ben oyumu Hamdi'ye vereceğim.
Ben de deterjancıya sipariş vereceğim.
He, ben de sarı kıza kelek vereceğim.
Gidelim bari.
Kısmet kısmet.
Ben de yemeğe ocağa vereceğim.
Kolay gelsin galla. <laughs> Ya otur otur hele. İki lafın belli galiba. <laughs> Galla bir seçim anketi yapacağım. Jeta adına. Ha ters dönmüş kendi kendine. Ha. Jeta Jet Araştırma Şirketi. Benim şirketlerden sadece bir tanesi birçok var.
Köyün delisi.
Ya muhtar, Tahir'a, boşuna debelenmeyin gari. Millet kararını verdi. Deli Hamdi'yi seçeceğiz gari.
Ne?
Öyle.
Osman Hakkı hala Deli Hamdi ikincisi de. Eze geçe.
Benim de oyum Deli Hamdi'ye.
Tamam lan. Tamam lan. Ben de Deli Hamdi'yi destekleyeyim. Yeter ki bu muhtar o koltuktan kalksın.
Beni bak Tahir'a, beni bak. Bu koltuk benim olacak.
Oo, Üstün Hoca geldi.
Hoş geldin hocam.
Hocam, hocam.
Buyur şöyle otur bakayım.
Buyurun gel hocam. Buyurun.
Merhaba ağalar.
Şimdi oturun hocam, yanıma doğru.
Hocam yamacıma geçin.
Yok, yanıma doğru hocam.
Ya ağla durun bir durun.
Üstüm hocam, bir çay neyim içersiniz galiba.
Kazoz Kazoz.
Bir çayınızı alayım.
Çay.
Gazoz öbür seçime.
Bir çay. Bir çay demli olur bak. Bir çay, bir çay. Bir çay demli olur.